Evet, burası Malatya Karakavak Mahallesi. Bu ağacın içi oyulmuş, çok yaşlı bir ağaç. Gövdesi bir yana devrildikten sonra yine de dallarından yeşeriyordu her bahar ama şimdi yakmışlar böyle. Evet, canlıydı bu, yeşerirdi her bahar. Başka yerde olsa koruma altına alırlar bunu, anıt ağaç diye. Ama biz yakıyoruz böyle. Eve götüremediğimizde böyle bahçede yakıyoruz. Doğada yakıyoruz. Gel, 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 gel. Gel, ne tatlı şeysin sen. Gel. Ha? Ay, ay, ay. Ay, ay, ısırma beni. Şöyle dur da biraz poz ver azıcık.